Selam. Eğer bu video karşınıza çıktıysa en yakın arkadaşınızı alın, İstanbul Kitapçısı'na gidin. Neden mi? Çünkü orada tam olarak böyle bir raf bulunuyor. Arkadaşınızı birbirinize hediye almak için çok iyi bir fikir olduğunu düşünüyoruz. İlk kitabı arkadaşım seçiyor. Hangi kitabı birbirimize hediye etsek bilemiyoruz. Kitapların üzerinde küçük hashtagler bulunuyor. Hangi edebiyat türüne ait olduğunu, konusunun ne olduğunu içeren küçük hashtagler. Ve bunlar da kitaplarınızı seçerken sizlere yardımcı oluyorlar tabii ki. Biz kitaplarımızı seçtik. Birbirimize teslim ediyoruz. Oldukça heyecanlıyız çünkü bu karton parçasının altında hangi kitabın yattığını ikimiz de bilmiyoruz. Hemen kitaplarımızı alıp bir kafeye geçtik. İstanbul Kitapçısı'nda kafesi vardı ancak biz farklı bir kafeye gidip bu heyecanı farklı bir yere de taşımak istediğimiz için hemen farklı bir mekana geçtik. Kitaplarımızı açarken birbirimize hangi kitaplar olduğu hakkında fikirler üretiyoruz. Tabii ki ancak tahminlerimiz asla doğru çıkmadı. Bu da ayrı bir heyecan katıyor hediyeleşmenize. Kitapları gördükten sonraki heyecan ve mutluluğumuza bakar mısınız? Gerçekten o anı hiçbir şeye değişmeyiz. Arkadaşım bana almış olduğu kitap Rusya'da yaşanılan sosyal sınıf baskısının alt sınıf insanlar üzerinde bıraktığı etkiyi anlatan Nikolay Gogol'un Palto adlı kitabı. Benim ise ona aldığım kitap Türk Edebiyatı'nın ilk gerçekçi roman denemesi olarak kabul edilen Nabizade Nazım'ın Zehra adlı kitabı çıktı. Gerçekten çok iyi kitaplar seçmişiz farkında olmadan. Neyse ki ikimiz de bu kitapları okumamıştık. İkimizin de artık iki tane kitabı oldu. Şimdi bu heyecanı sizler de tatmanız için hemen arkadaşınızı alıp İstanbul Kitapçısı'na gidebilirsiniz. Hoşçakalın.